Edebiyat öğretmeniydim, emekli oldum. 4 yıldır da kaledeyim, Sanatçılar Sokağı'ndayım. Hobi olarak yapıyordum ama emekli olduktan sonra resim sanatını amatörce de olsa devam ettiriyorum. Göreve ilk başladığım yıllarda bir arkadaşın yakma makinesinden tanıştım. Resimler yaptım arada sırada. Daha sonra hobiyi geliştirmeye çalıştım. Ben kara kalem resimler yapardım, karikatür yapardım. Kayseri gazetelerinde yayınlanmış yazılarım, karikatürlerim de var. Ayrıyeten bir ahşap kokusu ayrı bir şey. Hem tehlikeli hem de aynı zamanda dinlendirici bir özelliği var. Ahşap yakma Kayseri'de çok fazla yaygın değil. Yapan 3-5 kişi var. Güzel de yapıyorlar sağ olsunlar. Ben de bunu devam etmeyi düşünüyorum, ahşap yakmayı Kayseri'de. Burayı da zaten gurbetçilerin dışında talep gösteren de yok, ilgi gösteren de yok. Kayserilerin de soru var mı bilmiyorum ama bununla ilgili Kayserilerin de biraz daha burayı tanıması lazım. Kayseri Kalesi aslında şehrin meydanı, ortası. Binlerce yıllık bir mekandayız. Tabii ki buranın giriş ve çıkışı biraz daha halkın göreceği şekle getirilmiş olsa çok daha iyi olur. Yani kulaktan kulağa birbirini söyleyerek burayı buluyorlar. Ama burayı bulmak da gerçekten aslında zor değil ama birazcık gayret gerektiriyor. Yetkililerimiz Kayseri Kalesi Sanatçılar Sokağı'nın biraz daha görünür hale getirirlerse seviniriz.